Pro Dersler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'nin en hızlı internet servis sağlayıcısı olan Turknet ile yaşadığım problemleri aktarmak istiyorum. Burada amacım bu firmayı karalamak, kötülemek kesinlikle değil. Yapılan her türlü işlemin belgeselimde mevcut. Dolayısıyla bu firmaya abone olacak arkadaşlarımızın da bir ön bilgi sahibi olması, buna göre de karar vermesi için bu videoyu da çekmiş bulunuyorum. Ben daha öncesinde Türk Telekom'dan hizmet alıyordum. Bizim binamızda fiber optik sistem kurulu. Oradan 35 megabitlik pakete ben üyeydim. Dolayısıyla orada 75 lira olan ücret bir anda 104 lira olunca ben de bunun daha uygun olduğunu, hatta sosyal medyadan, diğer forumlardan bu firmayla ilgili güzel yorumlar görünce firmanın iyi olduğunu düşünerek ben de bu firmayı tercih ettim. Tabii ki şöyle aşağıya inelim. Ne diyor? 100 megabit'e kadar hızlı kotasız taahhüt 75.99 lira diyor. 1000 dakika konuşma veriyorlar söylediklerine göre. 100 megabit'e de kadar yüksek hız veriyorlar. Ama ben 35 megabit benim bulunduğum yerde desteklediği için o paketi seçtim. Özgür İletişim Paketi diye bir paket. Peki ne gibi sıkıntılar yaşadım? Şimdi 35 megabit arkadaşlar, bakın şurada gördüğünüz gibi benim internetim şu anda yok değil, var. Bakın şu benim internetim, bağlı ve güvenli diyor. Şimdi beraber bir sayfaya girelim. Burada benim sıklıkla kullandığım YouTube Destek Forumu diye bir forum var. Bazen hiç bağlanmıyor. Bazen dakikalar sonra geliyor. İşte internet, evet, siteye ulaşılamıyor dedi gördüğünüz gibi. İnternet bağlantısı da yok diyor. Ama burada bir gariplik var. Niye? Çünkü internet bağlantısı olmamış olsa şuradaki simgenin internet yok göstermesi lazım. Hani bazı arkadaşlar şunu düşünebilir. Bağlantın yanlıştır, modemi düzgün kurmamışındır falan gibisinden. Aynı zamanda ben Türk Telekom emeklisiyim. Bu işlerinde nasıl yapıldığını bilen birisiyim. Dolayısıyla orada herhangi bir hata yapılması mümkün değil. Gelelim 1000 dakika. Yaklaşık 20 gün oldu ben abone olalı. Herhangi bir numara bana tahsis edilmediği gibi bugün gelen mesajda da problemin Telekom'dan kaynaklandığını ve ne zaman çözüleceğinin de bilinmediğini söyleyen bir mesaj geldi. Yine burada hoşuma gitmeyen müşteri deneyimi. Arkadaşlar abone olana kadar her şey tamam. 4-4. İnsanlarla konuşuyorsunuz, derdinizi anlatıyorsunuz, aboneliğinizi alıyorlar. Hepsi tamam. Abonelik işleminiz onaylandıktan sonra işkence başlıyor. Niye? Burada işte otomatik cevaplar verilen bir sistem var. Siz arıza tiketi oluşturuyorsunuz. Yani ya da başka bir sorunla ilgili bir tiket oluşturuyorsunuz. Genellikle sorunun çözümü noktasında herhangi bir cevap alamıyorsunuz. Dolayısıyla Taahhüt yok deniyor. Burada da şöyle bir sıkıntı. Tabi bunlar benim duyumum. Kendim henüz yaşamadım. Ama ilk fırsatta da iptal ettireceğim, onu da söyleyeyim. İptal durumunda da eve bağlantı ücretlerinin faturaya yansıtıldığını, yani siz bağlantıyı kendiniz yapmış olsanız dahi faturanın yansıtıldığını söyleyen arkadaşlar var. Tabi bunun doğruluk derecesi tartışılır. Ondan emin değilim. Ben henüz yaşamadım. Bu firmanın kendi altyapısının olduğu bölgelerde sıkıntı olmadığı söyleniyor. Orada işte 100 megabit hıza kadar verildiğini söyleyen arkadaşlar da var. Tabi bunun öncesinde bir araştırma yapıp bulunduğunuz bölgede Turknet'in kendi altyapısı varsa, Türk Telekom'dan kullanmıyorsa abone de olabilirsiniz. Bu şekilde sizleri de bilgilendirmek istedim. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler.